Hakan Yıldız, Kuran'da namazı tarif eden bir ayet okur musunuz bana? Musa'ya, İsa'ya namaz da farzdı. Bana nasıl kılınacak ayeti okuyun. Hakan, şimdi demek istediğin şu: eğer Kur'an yeterli olsaydı Allah Kur'an'da namazı tarif ederdi. Namazı tarif etmediğine göre Kur'an yetersizdir. O zaman hurafe kitabını sana getireyim, oradan bana hurafe oku diyorsun. Yanlış mı? Bunu anlatıyorsun. Bana böyle kurnazlığı bırak, dürüst olacaksın. Kuran'da namaz açık açık, kıyam, rükû ve secde olarak açık açık tarif ediliyor. Ve bütün peygamberler, bütün insanlar binlerce yıldan beri namaz kılmışlardır. Allah bize ayı tarif etmiyor, güneşi tarif etmiyor. Güneş vardı, baktın mı güneşi görüyoruz. Güneş ne ki demiyoruz. Namaz da biliniyor. Yani binlerce yıldan beri ezbere biliniyor. Mesela yürüme. Yürüme bize öğretilmiyor. Yürümeyi biz biliyoruz. Yemek yeme bize öğretilmiyor. Allah yemek yersiniz diyor. Ya nasıl bir şey, biz yemek yemeyi bilmiyoruz, Kur'an bize öğretsin demiyoruz. Namaz da bilinen bir ibadettir. Ve binlerce yıldan beri su gibi ezberden bilinen, herkesin bildiği bir ibadettir. Buna rağmen Cenab-ı Allah rükû, secde ve kıyamdan oluştuğunu namazı anlatıyor. Ve Allah'ı tesbih ettiğimiz, Allah'ı andığımızda Kur'an'da belirtiliyor. Namazdayken. Dolayısıyla yani kendince böyle kurnazlıklarla Kur'an'ın yetersizliğini vurgulamaya çalışmam boş bir çalışma. Hayır, yanlış bir şey söylediysem söyle. O zaman anlaşalım.
Namazla ilgili detay da açıklıyor. Adnan Bey, Kur'an'da sesini çok yükseltme, çok da kısma, ikisi arasında bir orta yol tut diyor. Namazın sırasında her şey açıklanmış.
Canım, yani amacı o değil bunun. Diyecek ki bak hep bu gelenekçi Ortodoks takım hep bu böyle yapıyor. Eğer Kur'an yeterli olsaydı namaza çıkın. Namaza mı karşısın sen ya diyor. Ha, Kur'an'da açıklanmadıysa da yoktur ayrıca. Niye Kur'an'da yok ki diyemezsin. Yoksa yoktur. Ama açıklanmış. Vakitli olarak size farz kılındı diyor. Daha nasıl desin ayet Cenab-ı Allah. Vakitli olarak farz kılındı. Gelenekçi kurnazlığı, böyle Ortodoks gelenekçi kurnazlığı çok vahimdir, yani çok bilinen bir şeydir. Bunu bazı nur talebeleri de yapar. İşte Mehdi konusunda falan da uyanıklık yaparlar. Böyle kilitleyeceğini zannediyor. Ayrıca mesela namaz farz edelim, Kur'an'da yok olsa, yoksa yoktur. Yoksa yoktur. <laughs> Hani nasıl olmaz ki diyemezsin. Ama var, anlatılıyor işte. Vakitli olarak size farz kıldım diyor Allah. Rükû var diyor, secde var, kıyam var diyor, tarif ediyor.
Nasıl ayet okuyacağını, nasıl Allah'ı zikredeceğini de belirtiliyor. Daha ne istiyorsun yani? Ayrıca ezberden bildiğin bir ibadet. O zaman sana yemek yemeyi tarif etsinler istiyorsun sen. Mesela oruç tarif ediliyor. Detaylarını anlatılmış. Ama adam bilmemiş olsa Cenab-ı Allah ona da anlatmamış olsa zaten sorumlu olmaz. Ama anlatıldığına göre tamam. Mesela diyor şu haram diyor. Mesela bu Kur'an'da yok diyor. Bana nasıl açıklayacaksın o zaman diyor. Madem Kur'an yeterli diyor. Allah Allah. Kur'an'da yoksa yok. Helaldir o. Bu kadar basit.
Tabii evet.
Demek ki uydurmuşsun. Kafaya bak ya. Bunu o zaman nasıl açıklarız diyor. Mesela şu, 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 şu onlar haram. Mesela diyor ki ıstakoz haram. Kur'an'da bulamıyoruz diyor. Nasıl açıklayacağız diyor. Demek ki helal. Bu kadar basit.